Gerçek özgüven sadece ayakta dik durup, saatini gösterip, takım elbise giyip, poz vererek olmaz. Sadece konuşmakla da özgüven ortaya çıkarılmaz veya gösterilmez. Gerçek özgüven sadece bir odada otururken bile kendini gösterebilir. Ve işte burada FBI ajanları aslında profesyonel suçlularla amatör suçluları birbirinden ayırabilecek bu özgüven davranışlarını profesyonelce okuyabiliyorlar. İşte bu da bize şunu gösteriyor. Özgüven kelimelerde değil, davranışlarda kendini gösteriyor. Bugün bu videoda kendine güvenen gerçek bir insanın beden dilinin nasıl olduğunu, özgüvensiz bir insanın kendisini nasıl ele verdiğini, tüm bunların her birini kişisel, psikolojik dayanıklılığımızı artırarak FBI'ın profilleme yöntemine göre oluşturacağız. İşte tüm bu soruların cevabını 7 ölümcül davranış örneğiyle açıklayacağız. Ve bu sadece kendini analiz etmek için değil, kendini dönüştürebilme fırsatı elde edebileceğin bir FBI raporu olacak. FBI raporu 3. bölümüne hoş geldiniz. O halde başlayalım. Göz temasında beklemek. Sadece göz göze gelebilmek değil, gözün içerisinde kalabilmek. İşte FBI ajanlarının sıkı sıkıya takip ettiği ilk sinyal bu. Çünkü sahte özgüven göz temasını başlatır. Ancak gerçek özgüven o göz temasını sürdürebilir. FBI sorgulamalarda ve ifadelerde suçluların beden dili üzerinde özgüven seviyelerini bu yöntemle analiz ederler. Peki FBI ajanları kişinin özgüvenini neden ölçüyorlar veya neden bilmek istiyorlar? Suçlunun yalan mı söylediğini, panik mi yaptığını yoksa özgüvenle manipülasyon mu denediğini anlamak için bu verilere özellikle dikkat ederler. Ve buradaki kritik teknik göz temasında kaşışsız rahatlalıktır. Yani karşıdaki kişiyle göz göze geldiğinde paniklemek, gözlerini kaçırmamak, sanki orada durmaktan memnunmuşsun gibi davranmak ve özgüveni olan bir insan göz temasıyla tüm bunlarla başa çıkabilir. Aynı zamanda bu kişinin psikolojik dayanıklılığını ele vermesi açısından son derece önemlidir. Psikolojik dayanıklılığı yüksek olmayan kişiler genellikle göz temaslarından kaçarlar. Ancak psikolojik dayanıklılık seviyesi güçlü olan kişiler göz temasını rahatlıkla sürdürebilir ve üzerinde herhangi bir baskı hissetmezler. Ve bu da onların rahat bir şekilde davranmalarına yol açar. Peki sen hem özgüveni artırabilmek hem de psikolojik dayanıklılığını artırabilmek için ne yapabilirsin? FBI'nin profilleme yöntemine göre ilk olarak Anı yakala. Biriyle konuştuğun anda göz teması kur. Daha sonra orada kal. İçinden kaçmak gelse bile 2 saniye daha bekle ve nefesini yönet. Rahat görünmek için rahat nefes al. Göz teması nefesle güç kazanır. Her seferinde göz temasınızı birazcık daha uzun süre tutun ve zihne şu mesajı verin: Ben bu gerginliği yönetebiliyorum. Bu tekrarlandıkça özgüven artık dışarıdan giydiğin bir zırh değil, içinde yükselen bir güç haline gelecektir. Sadece dene ve etkisini gör. Mikro sinyal kontrolü. Yüzüne iyi bak. Kaşların, dudakların, çenen hepsi aslında sana ait birer yayın istasyonu. Ve haber şu, karşındaki herkes bu yayını izliyor. FBI sorgulamalarında veya gözlem süreçlerinde en fazla neye bakar biliyor musunuz? Mikro sinyallere. Yani yüz kaslarının milisaniyelik tepkilerine. Aslında bunu FBI raporu 1. bölümünde detaylı bir şekilde incelemiştik. O yüzden burada daha fazla detaya girmeyeceğim. Unutmayın ki bu milisaniyelik tepkiler bilinçaltının açık bir kapısıdır. Mesela bir soru sorulduğunda kaşların aniden çatılıyor mu? Ya da dudakların kıyısında bir of ya ifadesi süzülüyor mu? Çene titriyor yoksa geriliyor mu? İşte FBI tam da kararını burada verir. Bu kişinin duygusal kontrolü olan biri mi olduğunu, yoksa dış dünyadaki yönlendirmelere açık biri olup olmadığını, özgüvenli mi yoksa savunmada olan biri mi, kullanılabilir mi yoksa kontrol edilemez mi? İşte her birine bu yöntemle karar verirler. Peki gerçekten kullanılamayan ve özgüven sahibi olan kişiler nasıl davranır? Öncelikle duygularını asla bastırmazlar. Çünkü bu onların içerisinde sahte bir özgüven oluşturacağını gayet iyi bilirler. Ama duygularını taşırmazlar da. Çünkü duygunun taşırılması bir zayıflıktır. Aynı zamanda tepkileri okunmasın diye yüzlerini sabit de tutmazlar. Ancak tepki verdiklerinde bu tepkileri seçerek verirler. İşte bu mikro sinyal kontrolüdür. Tabii siz de kendi kontrolünüzü ele alıp psikolojik dayanıklılığınızı artırabilmek ve buna paralel olarak da özgüveninizi kontrol edebilmek için aynalama yöntemini kullanabilirsiniz. Her gün 2 dakika aynaya bak. Sana zor gelen soruları kendine sor. Kendinden memnun musun? Birisi seni eleştirdiğinde ne hissediyorsun? Ve işte tam da o anda yüzündeki değişiklikleri izle. Kızgınsan fark et ama o kaşları asla çatmadan konuşmayı dene. İncindiysen bunu da fark et. Ama göz kaçırmadan gözlerinin içine bakarak cevapla. İşte burada hassas bir tartı vardır. Duygularını bastırmak seni bir robot yapar. Duyguları taşırmak ise seni kontrolsüz yapar. Ancak taşırmadan yönetebilmek ise seni lider yapar. Ses tonunun tutarlılığı.
Bir insan ne söylediğinden çok nasıl söylediği önemlidir. FBI ajanlarının en fazla izlediği ipuçlarından biri de tam olarak bu. Ses tonundaki tutarlılık ve enerji uyumu. FBI ajanları sorgu esnasındayken suçlunun verdiği cevapları mantıklı bulabilir. Ama o ses tonu, o yalanı ve içten gelen o samimiyeti veya samimiyetsizliği ele verebilir. Mesela biri "ben iyiyim" der ama sesi titriyorsa ya da tonlama cümlesinin anlamına uymuyorsa FBI orada hemen bir çelişki görür ve dikkat kesilir. Bu kişi kelimeyi söylerken ben kelimesine vurgu yapıyorsa aslında kendisini ön plana çıkarmaya çalıştığını, dikkat çekme ihtiyacı taşıdığını bilirler. Bu aslında bir özgüven değil, içsel bir savunma mekanizmasıdır. Ancak bu kişi iyiyim cümlesine vurgu yapıyorsa gerçekten iyidir. Böylece söylem ile tonlama uyuşur. Ancak tonlamayla söylem uyuşmuyorsa orada bir sorun vardır. Eğer bu kişinin ses tonu dengeli, yumuşak ise, her iki cümleye aynı tonlamayla yaklaştıysa bu kişinin dengeli olduğu anlamına gelir. Ancak her iki kelimeyi de titrek ve ürkek bir şekilde söylüyorsa işte burada ciddi bir çelişki vardır. Hemen gündelik hayattan bir örnek daha verelim. Mesela biri seni aradı ve sana seninle konuşmak istiyorum diye telefonda söyledi. Buradaki vurguya dikkat ettiğinizde aslında ne konuşacağını da az çok çıkarabilirsiniz. Seninle kelimesine vurgu yapıyorsa aslında karşındaki kişi konunun sen ve seni ilgilendiren bir durumla ilgili olduğunu düşünebilirsiniz. Ve muhtemelen sana kendini özel hissettirmek için de bunu yapıyor olabilir. Eğer vurguyu konuşmak üzerinden yapıyorsa bu daha çok konuşmanın, yani işin önemini vurgular. Biraz daha mesafeli ve önemli olan konudur. Dolayısıyla bu kişinin ne konuşabileceğini net olarak anlayabilirsiniz ve muhtemelen sizinle ilgili bir durum değildir. İstiyorum cümlesine vurgu yapıyorsa muhtemelen kendisiyle ilgili değer verdiği bir şeydir. Yani birazcık daha kendine yönelik bir söylem gerçekleştireceğini anlayabilirsiniz. O halde eğer özgüvenli görünmek istiyorsan öncelikle o sesinin güven dengesinde olması önemli. İşte burada ne yapabilirsin diye düşünürken hemen ufak bir egzersiz vereyim sizin için. Kendi sesini kaydet ve dinle. Duyguların sesine nasıl yansıyor? Tutarlı mı? Ses egzersizleri yap. Derin nefes al. Konuşurken nefesini kontrol et. Tutarlı bir tonla konuşmaya odaklan. Sesin aslında senin zırhındır. Duygularını sessizce yönetmek değildir mesele. Sesinle, tonun uyumunu ifade edip bunu kullanabilmek gerçek dayanıklılıktır. Ve unutma, ses tonu bedenin dışa vuran kapısıdır ve içeriye giren tüm enerjiler dengede olur. Ve şimdi hazır ol. Sıradaki davranışta beden dilini kullanarak özgüvenini nasıl zirveye ulaştıracağını göstereceğim. Mikro hareketlerde denge. Sakız çiğnemek, kalem çevirmek, ayağı sallamak. Bunlar yüzeyde küçük ama aslında büyük mesajlar taşıyan mikro kaçışlardır. Özgüvensizlik biri rahatsızlık hissiyatlarını vücudundan atabilmek için ufak mikro hareketler yapar. Sanki içinde bir fırtına var da o fırtınadan bir kısmını dışarıya atmak için davranıyormuş gibi hissedersiniz. Ancak gerçek özgüven sahibi tamamen farklı bir yol izler. Onun beden diliyle yer çekimi arasında bir uyum vardır. Hareketleri son derece dengelidir. Sanki o anı tam olarak kabul etmiş, kök salmış gibi davranır. Huzurlu ve kendinden emin bir şekilde duruş sergiler. Ve işte FBI ajanları bu tür sakinliği gördükleri anda hemen anlarlar. Bu kişi içsel olarak sağlam, dayanıklı ve kolay yıkılamaz. Dolayısıyla bu kişinin kolay yönetilemeyeceğini ve sorgu odasında gerçek anlamda bir sonuç alamayacağını bilerek başka bir, özellikle takip yöntemine başvururlar. İşte bedenindeki küçük sinyalleri kontrol etmeye başladığında içindeki o özgüven de dışarıya mutlaka yansır. Ve işte bu da psikolojik dayanıklılığın en güçlü göstergelerinden biridir. İçinde fırtınalar dahi kopsa dışarıda dingin görünebilmek. Bütün mesele bu. Kararsızlık anında bedenin ne yapar? Zor bir soru karşısında bedenin nasıl bir tepki veriyor? Geri çekiliyor musun? Ya da enseyi kaşıyor musun? Yere mi bakıyorsun? İşte bu FBI'nin sorgularda veya takiplerde en fazla dikkat ettiği şeylerden biridir. Çünkü bu küçük anlık refleks özgüvenin en büyük testidir. Özgüven sahibi olan insanlar eğer bilmiyorlarsa bunu saklamazlar ve bundan da asla utanmazlar. Onlar için o bilinmezlik korkutucu değil. Aksine kendilerini geliştirebilmek için bir fırsat olarak görürler. FBI ajanları da bunu bilinçli bir şekilde kullanır ve sorgu odasında suçluyu kararsızlığa sürükleyecek sorular sorarlar. Ve bu şüphelinin kararsız kaldığı o andaki beden diline bakarlar. Çekiliyor mu yoksa kaçıyor mu? Bunların ikisi de özgüvensizliğin göstergesi ama soğukkanlı. Kendinden emin biri bu durumu kabul ederek davranır. Yani şu anda bunu gerçekten yaşıyorum diye. O zaman durur, düşünür, buna göre hareket eder. Yani ben buradayım, inanamıyorum gibi bir cümle kullanmaz. İşte tam da burada şunu bilmemiz gerekiyor. Kararsızlık anında bedenini kontrol etmeyi öğrenirsen hem dış dünyaya hem de kendi iç sesine ben buradayım ve bu anı yönetebiliyorum mesajını verirsin.
İşte gerçek psikolojik dayanıklılık böyle başlar. Yavaşlıkta saklı güç. Hızlı konuşma, hızlı hareket etmek genellikle bir tür kaçıştır. Tıpkı bir alarm zili gibi. Bir an önce buradan gitmeliyim mesajı verir. Ama özgüvende asıl güç yavaşlıktır. Kendine güvenen insan asla acele etmez. O bekler, durur, hatta bazen ortamın nabzını yoklar. Bu duruş içinde bir sakinlik ve kontrol olduğunu gösterir. FBI ajanları sorgu esnasındayken hızlı hareket eden bireylere veya kişilere ekstra dikkat kesilir. Çünkü acelecilik genellikle panik ve zayıflık belirtisidir ve belki de bir şeyler saklıyordur ve algı da bu yöndedir. Oysa psikolojik dayanıklılığı güçlü olan insanlar zamanla dosttur. Çünkü onlar acele etmez. Hayatı adım adım yürütür. Her anın anlamını ve o duygusunu hissederler. İşte bu nedenledir ki herhangi biriyle görüştüğünüzde ve onunla ilk defa yemek yediğinizde yemek yeme tarzına bakın. Eğer hızlı bir şekilde yemek yiyor ve göz teması kurmuyorsa bilin ki o kişi anlık zevkler peşinde olan biridir. Ancak yemek yediği esnada hem gözünüze bakıyor, hem sizinle sohbet ediyor, hem birazcık daha yavaş hareket ediyorsa bilin ki bu kişi daha kontrollü, psikolojik dayanıklılığı daha yüksek, kendine olan özgüveni olan, aynı zamanda o anın anlamını hisseden biriyle berabersinizdir. Eğer buna dikkat edersen işte o zaman dışarıdan bakıldığında dağ gibi sağlam biri olarak görünürsünüz. Alan kullanmaktan çekinmemek. Gerçek özgüven bedenin kullandığı alanda da kendini gösterir. Kendine güvenen biri konuşurken elleriyle etrafı kaplar. Duruşuyla sahnenin merkezinde yer alır. FBI ajanları bunu beynin buradayım, buraya aitim ve hak ediyorum mesajı olarak okur. Diğer yandan psikolojik olarak kırılgan olan kişiler daha da küçülür, kendilerini görünmez kılmaya çalışırlar. Omuzlar düşer, alan daralır. Adeta o anda orada yok olmaya çalışıyorlarmış gibi davranır. Ve mutlaka erkeklerin toplu taşıma araçlarında bacaklarını şöyle açarak oturduklarını görmüşsünüzdür. Bunun asıl nedeni aslında bu davranıştır. Yani ben buradayım, bana bakın mesajını diğer insanlara vermek içindir. Bu özgüven değildir. Özgüveni sergilemeye çalışan kişilerdir. İşte buradaki asıl mesele şu. Sen hangi taraftasın? Alanını sahipleniyor musun? Yoksa daha da abartıp o özgüvenin varmış gibi davranıp özgüven sergilemeye mi çalışıyorsun? Ya da tamamen küçülüyor musun? Unutma, hayatında istediğin şeyleri almak için önce var olduğunu ispatlaman gerekiyor. Ve özgüven alanla başlar. Aşırıya kaçmadan, Kaybolmadan o özgüveni tam olarak yansıtacak şekilde. Yani yine dengede. Evet, şimdi 7 davranışı fark ettiniz. Şimdi peki ne yapacaksınız? Sadece bu bilgiyi öğrenip öyle bir kıyıda veya bir köşede mi bırakacaksınız? Yoksa hemen hayatınıza katarak hayatınızda bir farkındalık mı oluşturacaksınız? Neye karar verirsen ver, şunu unutma. Özgüven bir his değil, bir beceridir. Bedeninle başlar, ses tonunla büyür ve psikolojinle sağlamlaşır. Ve işte bu aşamadan sonra o psikolojik dayanıklılık daimi olur. Ve asıl mesele şu, özgüvenli görünmek değil, gerçekten özgüvenli olmaktır. O zaman hemen şimdi yorumlara yaz. Özgüvenli olmayı seçiyorum. Dengede şeklinde. Ve bu bilinçaltına ilk mesajı gönderecek yer olsun. Ve ondan sonra hayatına hemen uygulamaya başla. Unutma, bilgi hammallığı bizi sadece geride bırakır ve bize yük olarak kalır. Biz bilgi hammalı olmayı değil, gerçek özgüveni seçiyoruz. Şimdi yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. FBI raporlarına göre suçun dili vardır ve doğru kulak onu her zaman duyar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle şimdilik sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın. Ben Bilalhan Çağatay.